Hayat, Kadriye yengeme okulunu anlattın mı?
He söyledim. Öyle güzel ki böyle koskocaman, tertemiz. Sağ olasın amca.
Hayat, müdür hanım kıyafetini değiştirsin demiş. Onu da anlattın mı?
Niye? Ne olmuş ki kıyafetine?
Kadriye Hanım, artık İstanbul'dasınız. Burası İstanbul. Bu kızı bu kılıkla insan içine nasıl çıkaracaksınız? Allah Allah.
Yengeciğim, yani hayat yaşına uygun giyinsin diyor Türkan.
Yaşına uygun giyinsin elbet.
Ha, yani böyle uçuk, trendi şeyler giysin demiyoruz.
Vallahi bilmem. Adaplı, usturuplu, yaşına göre giyiniyor kız işte.
İyi.
Berat mı geldi acaba?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Berat.
Oğlum, iyi misin?
İyiyim ana.
Biz de artık kalkalım. Size iyi akşamlar.
Bak kız, seninki canı sıkkın geldi, hayırdır?
Oğlum ne oldu?
Bir şey olmadı ana.
Bir şey olmuş oğlum. Söyle anana hadi. Ben senin gözlerinden anlarım. Senin bir derdin var. Söyle hadi.
İsmail amca evde kıyameti koparmış.
Ne? Ne olmuş? Gene benim yüzümden mi abi?
Yok hayat yok. Bu sefer benim yüzümden. Sen ihbar ettiğin için polisler beni yakaladı ya. O zaman Siraç'la Zeliha'yı da götürmüşlerdi karakola. Bunu öğrenmiş. Benim Zeliha'yı sevdiğimi, arkadaşlık ettiğimizi. Kızmış işte. Zeliha'ya hakaretler etmiş. Bir daha onunla görüşemezsin demiş. Zaten olanlardan sonra Zeliha benim yüzüme bakmıyordu. Artık bütün yollarım kapandı ana.
Oğlum, öyle bırakma kendini. Eğer kız seni istiyorsa ben onun büyükleriyle konuşurum Berat.
Ne yapacaksın ki ana? Dinlemiyorlar bile.
Zeliha ablam seni çok seviyor abi. Ben biliyorum. Ne olur. Ne olur onu bırakma. O seni bıraksa da sen onu bırakma. İnsanın sevdiğiyle evlenememesi çok zor.